Bu sefer olacak. Bu sefer olacak. Benim kısım geliyor. Mipan, yakakus, nam nam na... Ananı Abi dondurma dökülüyor.
Seyfullah bu ne? Dondurma aldım kendime ya.
Abi eriyor dondurma abi.
Seviyorsun. Nasıl yiyeceksin onu?
Ye başla artık abi. Abi bak parmak arandan geçiyor şu an dondurma.
Yalayarak mı yiyeceksin?
Görüyor. Abi bak ye şunu ye. Ye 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 ye.
Yalamadan yiyemiyor musun? Nasıl yalıyorsun Seyfullah?
Abi her yerine bulaştırdın ya.
Böyle mi yalıyorsun? Çok seviyorum.
Her yerine bulaştırdın ya. Her yerine değdi dondurma.
Neyi yalamayı çok seversin? Dondurmayı.
Eridi hep.
Dondurmayı başka? Çikolata. Çikolatayı da mı yalayarak seversin?
Ya. Bak bak büyük parça ya.
Çikolatayı yalayarak mı yiyorsun? Isırıyorum. Isırıyorsun. Dondurmayı ama her tarafına batırdın. Önemli değil, batırdım.
Ne önemli değil. Her yerin gitti. Abi her yerin sıçradı. Ne yapıyorsun? O ne kanka? Ne işe yarıyor? Kanka emin misin lan onun işe yarayacağına? Şşş. He, kanka kurumuştur ya biraz. Evet. Aferin kanka. Hani hiçbir şey sürmesen ne olurdu yani? Kanka çizik kullanırdın ya. Çizik kullanırdın en kötü. Ya balığı yüzdürdün suya bak kanka. Orada balık yüzer mi ya? Orada balık yüzer mi? Pislik içinde ya. Oğlum şş, su gidiyor. Şş, balık da gidiyor oğlum. Şş, lan.
iPhone.
Ha, iPhone. <laughs> Güzel kanka. <laughs> Lan ne yaptın? Oğlum hayırdır lan? Oğlum yaptın da ne oldu lan şimdi, hayırdır?
Wow, iPhone.
Ha iPhone, ha helal lan. Tamam. Yalanı bırak. Yalanı bırak. Eşin ve çocukların mı? Annem babam. Kanka artık eşin çocuğun olmuş ya. Sen zaten kararını vermişsin yani. Çok belli. Seçeceğin şey çok belli kanka. Lan kafana niye sıktın? Kafana niye sıktın? Lan! Abi yapma. Abi gözünü seveyim uğraştım. Lütfen. Ha siktir. Kral yetişemedim, affet. Oğlum. Ne oluyor lan? Oğlum TikTok çekiyorsunuz. TikTok lan oğlum altı üstü TikTok çekiyorsunuz lan. Kardeşim intikamını mı alıyorsun bastonunu?
Make your own smoothie at home.
Aynen.
Take an ice cream, remove the stick, add 20 grams of fruits with the milk, blend it well together, and now you can prepare yourself for a healthy gelato.
Kanka hala çubuk içinde. Çubuk içinde kanka. Koyma diğer malzemeleri. O çubuğu da çıkarman lazım. Hala içinde. Kanka blenderdan geçirme. Hayır içme oğlum, içinde çubuk kaldı.
Neden? Neden? Hastayım, evde yatıyorum bir tanem. Nasıl görüyorsun? İnanmıyor musun bana? Arkama mı bakayım? Ama... Dalga mı geçiyorsun lan? Ananı Lan komik mi lan? Komik mi? Ne oluyor? Evet arkadaşlar, bu aletin yardımıyla patır patır sıçabilirsiniz.
Yarına boşta olan varsa Kocaeli'de cenaze ağlama işi aldım.
Niye böyle konuşuyorsun kardeş ya sen? Mesela bak şöyle.
3 kişi istiyorlar.
3 kişi istiyor.
Üst baş yırtmalı olacağından eski elbiselerinizi giyip de gelin.
Üst baş yar abi bak bak ha.
Merhumun oğlu cenaze sonrası yeni elbise alacak.
Merhumun ha. Tamam.
Yalnız bayılma numarası yapabilen varsa benden uzakta bayılsın.
Kaçırdım amına koyayım bunu. Bunu geç. Benden uzakta görünce gülüyorum abi.
Görünce gülüyorum. <laughs>
Eğer ki seni güldürürsem beni takip edip videomu beğen.
Hı.
Söz ver.
Tamam. Söz lan.
Söz ver.
Söz.
Tamam, başlıyoruz.
Başla. <laughs> Burada bak lan.
Gülersen takip et.
Girl! Olduğuna inanamayacaksın. Look at this. This is my mascara.
Ne olursun.
I'm doing makeup, girl.
Ne olursun.
Bunun adı Maybelline Big Shot girl. Big Shot.
Ver.
Benden önce öğrenecekler el alem el alem.
Ver. Yoksa oldum abi.
Küçükken hepimizin oynadığı oyunlar.
Neymiş kanka onlar?
Bu oyunu oynamayan ve hatırlamayan yoktur.
Of, Temple Run.
Çok güzel Temple Run, aşırı eğlenceli.
Abi bayılıyorum bu oyuna ya.
Bu oyunu çok severdim. Böyle meyveleri falan keserdim.
Fruit Ninja abi.
Ninja.
Oyuna gel.
O neyse, bunu demeyeceğim.
Oh my god abi.
Herkes oynamıştır bunu. Ateş ve su çok güzeldi.
Ateş ve su, oha. Ne yapıyorsun? Hı? <laughs> Lan.
Arabaya gel ya. Arabaya gel ya. <laughs> Biz yaşamıyoruz bu hayatı ya. Yemin ediyorum ya. Ne oldu? Ne oldu? Nereye? Niye? Bütün arabalar senin mi mahalledeki ablacığım? Anladım. Anladım. Niye şey yapmadın? Niye diğer arabada şarkıyı değiştirmedin ki kanka sadece?
Ben feministleri de anlamıyorum. Kadın erkek eşittir diyor. Ben hiçbir kadının hiçbir erkeğin eşit olduğunu görmedim güzel kardeşim. Bence kadın daha üstün. Düşünsene. Sağ ayağının altında cennet. Hangi erkeğin sağ ayağının altında cennet?
Abimiz oradan bir 250-300 gramlık sarsa.
Hiçbirisi. Eşek.
Aşk mı para mı? Ya benim için para. Hani benim için para. Tabii insandan insana da değişir yani şimdi. Kimisi aşk ister, kimisi... Ha, benim için para. Hani bilemem yani. E madem kendi seçeneğini oluşturabiliyorsun, niye bir saattir bizi yoruyorsun?
Adın ne? İyiymiş.
Aynen.
Dalga geçmeyecek misin?
Niye geçsin?
Abim üç harflerle dalga geçme demişti.
Ha.
Beni kimse güldüremez.
Ablacım zaten buradaki ironiyi sen anlamamışsın.
Ben güldürürüm. Hayır, güldüremez.
Üzücü bir haber vereyim sana. Hani ne yazık ki anlamamışsın.
31.
Yapacak bir şey yok yani. Umarım anlarsın yani.
Kırmızılar bende, maviler sende.
Tamam.
Sie legte meinen Namen.
Tamam. Ich kann es nicht ertragen.
Es Feuer alles ist
Ich liebe dich down gings.
Es wollte verstecken.
Ya of! Of! Of ya bunu.
Man, I'm finna whip this hoe.
Evet. Evet abla, güzel dans ediyorsun da. Arkada dünyanın sonu geliyor ablacığım. Annen yanımda. <laughs> Annen yanımda. Ha? Abi şaka yapmıştım abi. Ya ananı sikeyim abi, vallahi şaka, ananı sikeyim.
Savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız. Siz sizsiniz, ben benim, siz hepiniz ben tekim. Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi. Du bist eine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi.
Bir arkadaşımız videonun altına abi bağırmasan.
Allah Allah.
Ay kulak ne? Kulak iflas bende demiş.
Öyle mi?
Arkadaşlar gerçekten bağırıyor muyum?
Yo.
Ya siz nasıl konuşuyorsunuz bilmiyorum. Normal ses tonum bu. Bağırmıyorum.
Herhalde. Kanka anlamıyorum. Nereye? Ha. Hop. Hop. Düştüm abi. Hop. Hadi hop. Hadi bakalım.
This is what you need to do to make your organic tomato soup flavorful.
Heh. Tamam.
Add some salt.
Koy kanka tuzu. Ay ananız kanka kaşık düştü içine.
Mix it well together.
Kanka içinde kaşık kaldı.
And now you can eat it safely.
Lan içinde
Kahve.
Yok sağ ol, almayacağım ben.
Bir kahve.
Yok sağ ol, teşekkür ederim. Hayır. Bak beni dinlersen anlayacaksın ya, istemiyorum bak. Ne oldu oğlum, niye gülüyorsun ya?
Al al.
Hayır içmeyeceğim. Hayır ya içmeyeceğim oğlum, istemiyorum kahve mave ya git.
Yanlış adama kafa tutuyorsun, dikkat et.
Ananız abi yemin ediyorum ki ben çalmadım protein tozunu. Bak yemin ediyorum ben bir şey yapmadım abi. Ne olur öyle durum abi, vallahi bir şey yapmadım.
Kalbim yaralı.
Evet.
Gönlüm
Aynen. Oha! Yuh! Kanka saçlar iyi uzamış ha. Şaka yok. Şaka. Bu videoya bu şarkı tam gitmemiş ya. Bak buna ne olur aslında biliyor musun? Bak.
Usta, usta. Usta ne oldu bu kola? Anlat bana. Usta kim yaptı bunu sana?
Ustanın kolu gitmiş daha yeni mi görüyorsun? Adam iyileşmiş bile.
Bu kol önemli değil. Önemli olan sensin Bilal, sen!
Niye vurdun?
Artık zamanı geldi Bilal.
Neyin zamanı usta? Neyden bahsediyorsun sen?
Ne oluyor?
O öyle bir zaman ki usta olmanın zamanı geldi.
Hı?
Ve ilk görevin de bana bunu yapanlardan hesap sormak.
Güzel.
Bu görevi bir tek sana verebilirim.
Allah Allah. Niye?
Usta, ben anlayacağımı anladım. Sen kendine iyi bak yeter.
Tamam o zaman iyi. Anladıysan iyi. Yardır bro.
Cellatınız olmaya geldim lan.
Kanka cellatçılara çok laf yapma da şimdi sıkıntı olmasın ha.
Lan ne diyor oğlum bu ya? Baki ben kendimi yoramam, hallet kardeşim şunu.
Kardeşim bakayım. Anana ooo. Oo. Silah kanka silah başta neyse. Tamam. Güzel.
İntikamını aldım usta.
Usta diğer kolun yarısı nerede usta? Usta diğer kolun yarısı nerede usta? <laughs> Usta ne oluyor usta? Ya Allah.
Kanka köpek ölmüş, sen hala köpeği yıkıyorsun lan.
Beni kör et.
Niye abi?
Allah'ım beni kör et, kör.
Neden kör olmak istiyorsun?
Allah'ım beni kör et, kör.
Bağırma be önce. Çok bağırıyorsun.
Beni kör et, Allah'ım beni kör et.
Abi kör...
Beni kör et.
Abi etmesin niye?
Ay kör oldum.
Hayır olmadın, gözlerin kapalı.
Kör oldum. Kör oldum, kör.
Abi bağırma.
Kör oldum, göremiyorum.
Olmadın, gözün kapattın. Gözünü kapattın.
Mustafa, Arif. Şemuz göremiyorum, kör oldum.
Onlara ihtiyacı yok, gözün kapalı şu an.
Kör oldum Mustafa.
Çağırma adamları boşu boşuna.
Şemuz, Arif, kör oldum, kör.
Lan olmadın, kör olmadın.
Veli.
Gözün kapalı.
Kör oldum, göremiyorum Veli.
Veli çağırma, Veli. O hareketler. Abi bak, kör olmadın, kör olmadın.
Göremiyorum, kör oldum. Veli. Mustafa, Arif, Şemuz, kör oldum, kör.
Çağırma Mustafa, ihtiyacı yok. Kaç kişi yaşıyorsunuz siz evde?
Kör oldum, kör, göremiyorum.
Abi olmadın, gözlerin kapalı. Gözünü bak, beni bir dinle, gözünü aç bir.
Göremiyorum, kör oldum. Kör oldum.
Gözünü aç.
Mustafa, Arif, Şemuz, kör oldum, göremiyorum.
Gözünü açarsan göreceksin. Çağırma şeyimizi.
Allah'ım gözlerimi aç.
Allah'lık değil bu, sen açacaksın gözlerini.
Allah'ım gözlerimi aç.
Gözlerini açarsan görürsün. Açtın gör. Gel bakayım. Of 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 of. Of. Gül bakayım bir kas. Aa siktir abi. Evet kanka, güzel temizlik ürününe benziyor da hani sen o ocağı nasıl hale getirdin kanka, evde düdüklü mü patladı ya? Aynen öyle abicim. Doğru yoldasın. Yolundan şaşmayacaksın abicim. Abi yapma. Yapma, yaramaz. Yapma. Abi yapma bak, harbiden yaramaz. Bak çok ciddiyim. Bunlar gelip geçici şeyler abicim, yapma. Yap. Aynen öyle. Yol ver şeytana. Ver müziği bir. Hop. Allah bak bak nasıl mahvoldu şeytana bak. Bak bak. Yok oldu şeytan. Helal be sana. Helal lan. Yol...
Dur kardeşim, geçme. Bir saniye geçme.
Geçmiyorum kanka.
Beni dinler misin?
Geçmiyorum kanka. Dinliyorum kanka.
Sadece bir saniye.
Lan dinliyorum kanka, söyle.
Niye bu kadar tatlısın?
Kardeşim teşekkür ederim de. Bunu demek için beklettin lan beni. Baştan desene oğlum.